I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Emine Baran. Bugün sizler için çok özel ve çok önemli bir konum ve konuğum var. Malumunuz, duyurudan da anladığınız gibi konumuz ilmi sima. Nedir ilmi sima? Ellerimiz kaderimizde mi? Yüzümüz kaderimizde, yüz çizgilerimiz, el çizgilerimiz kaderimizi, kadersel programımızı ele veriyor mu? Sevgili Betül Beyaztaş bizlerle birlikte olacak. İlmi sima konusunda kendisi Türkiye'de ilk ilmi sima çalışan kadın olarak da çok değerli. Kendisi aynı zamanda klinik psikoloji üzerine de master'ı var. Merhaba Betül Beyaztaş, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Emineciğim, sağ ol. Evet,
Bilmeyenler için Betül Beyaztaş kimdir? Bir de senden dinlemek isteriz.
ne güzel. Ee, teşekkür ederim zarif davetin ve tanıtımın için. İçinde bulunduğum ilim de belki eski bir ilim, eski bir Osmanlı ilmi.
Bir,
Ee, yıllardır da bu işlerin içindeyim.
hani hiçbir sarraf altınım var burada diye bağırmaz. O tam o o profilde bir hem kişisin, kişiliksin ama donanımını seni yakinen tanıdığım için, çok güzel programlar organize ettiğimiz için, seni il, ilmini bildiğim için ve bütün birçok programda da yer veriyorsun.
Ha, teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani Türkiye'de ilk ilmi sima uzmanı olan kadınsın. Ee,
Teşekkür ederim. E, bu bir yolculuk tabii. E, insanlar kendilerini tanımak adına birçok yol tercih edebilirler. E, ama fiziksel yapımız ve bedenimizdeki işaretler, yüzümüz, elimiz, el yapımız, el çizgilerimiz kendimizi, önce kendimizi tanımak adına, biz kendimizi tanırsak, kendi imkan ve kabiliyetlerimizi bilirsek, hayattaki duruşumuz, hayattan alacağımız tat, bu hayatı belki daha kolay yaşamak adına ya da bu yolculuğu daha kolay geçirmek adına bir alandır, kanaldır. Ben de bu yolda ilerlemeye ve bu yolculuğu yapmaya devam edeceğim.
çok da güzel yapıyorsun. Birçok insana da çok biliyorum danışmanlık ve yol gösteriyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi geçmişte ilmi simayı biz nereden biliyoruz?
Osmanlı'da.
Osmanlı'dan ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin Marifetnamesi'nden değil mi?
Evet. Tabii. bin yedi yüzlü yıllarda yazılmış bir e, üslup kitabıdır.
Ama gün
Günün çok iyi bir kitabıdır. Ancak günümüze fizyonomi olarak değiştirdiğimizde e, kendi bedenimizdeki işaretleri doğru yorumlayıp ya da çocuğumuzun işaretlerini doğru yorumlamak, e, çalışanımızın ya da kendi bulunacağımız alanda ne kadar başarılı olabileceğimizi doğru yorumlamak adına bir yöntemdir. Yine senin bahsettiğin gibi yazımız, elimizden çıkan yazı beyin kristallerimizin kalem vasıtasıyla kağıda dökülmesidir. Yine imzamız şahsımıza aittir, bize aittir. Taklit edilemez, aynısı yapılamaz vesaire falan. Yani bize ait bilgilerle hayatımızı dizayn etmek adına bir yolculuktayım.
İnsanı tanıma noktasında sen ilmi simadan faydalanıyorsun.
Ee,
Burada önce neye bakıyorsun? Karşına bir kişi geldi ve senden danışmanlık istedi ve potansiyelini öğrenmek istedi. Galiba orada da ayırıyorsun değil mi?
evet.
Kişileri, yani ne istediğine yönelik.
E, elbette hayat amacı neyse, o insanın danışmanlık almaktaki gerçek fikri neyse o yönde bir ilerleme kaydediyorum. Benim buradaki avantajım kişinin yapısına uygun çözümleri üretebilmekte biraz daha pratik davranıyorum. Şimdi imzasına bakıyorum, imzası ne kadar dolu, ne kadar kendisini ifade edebiliyor. E, yazısı ne kadar hayata bakışı, geçmişiyle bağı, gelecek kaygısı ya da bu insanın organizasyon yeteneğinin ne kadar olduğunu yazıya da bakıyorum. Yazıda zaten bir sayfa bir yazıdan birçok veri çıkıyor. Bu verileri harmanlayarak karşımdaki insanın yüzü, yüz yapısı, alın yapısı, kulaklar ve fiziksel özellikleri, karşıdaki insan bir kere doğru işte mi? Memnun mu hayatından? İşini değiştirmek istiyorsa kendi yapısına uygun neler yapabilir? Yol haritasını çok daha doğru yerlere getirebilir mi? Buna kabiliyeti var mı? Buna imkanları var mı? Ve, ve dahi bu saate kadar yaptığı işlerde belli bir altyapıyı sağladı mı? Tabii yaş da çok önemli. El çizgilerimiz, bir çocuk doğarken elinde üç tane tohumla doğuyor. Yaradan öyle bir organizma yaratmış ki hepimizde çok ciddi kapasiteler var.
Evet. Yani ben e, ne işe yarıyorum dediğin zaman sana en az üç tane cevap verilen bir şekilde yaratılmış oluyorsun.
Elbette. Bu mesela eski öğretmenlerimiz belki bu işi ilim olarak almıyorlardı ama his olarak ya da tecrübi bir ilimdir ilm-i sima ve fizyonomi.
İlahi bir ilim mi diyelim?
E, elbette ferase ilmidir.
İlahi.
Yani hem hissedeceksin hem de elimizdeki verileri doğru parametrelerle bir bileşenler grubu yapacaksınız. Hal böyle olunca bir çocuk doğarken en az üç tane yetenekle doğuyor. Üç tane özellikle doğuyor. Yaradan öyle bir dizayn etmiş ki bu organizmayı şundan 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 nakit akışını sağlayıp rızkını sağlarsın. Yani o Bu kadar net.
Yani e, kişinin gelecek rızk orantısı bile aslında elinde var.
Elbette. Bir çocuk doğduğunda doğarken şöyle yaptı mı, yani böyle birkaç gün böyle kalır. Bu besbelli ki yönetimde yer alacak.
Hmm.
Beni idare edebilirsiniz. Benim çok yönetimle işim yok.
Hmm.
Ya da özgürlükçüyüm. Hani elleri açık. Yani çocuk doğarken bile karşıdaki annesine bilgi veriyor.
Elinin duruşu
Sen de bilirsin ki baş parmağımız, bu parmak izimiz, bizim anne olarak parmak izimiz çocuğumuzun topuk iziyle aynı. Bu bilgiyi bilmiyorum, biliyor muydun? Ee, çocuğun topuk izi annenin baş parmağıyla e, aynı izi taşıyor.
yok, bilmiyordum. Harika bir bilgi.
Zaman içinde onunkiler siliniyor, değişiyor falan ama bu dediğim gibi Yaradan öyle bir plan kurmuş ki ve bu organizasyonu öyle bir yapmış ki zaman zaman içine girdiğimde öğrendiğim birçok bilgide ben de hayrete düşüyorum. Hayret ediyorum.
Değil mi?
Daha, daha dünyaya gelir gelmez eliyle benim bulunacağım alanı anne sana gösteriyorum ifadesi var. Fazıl Say günde on altı saat antrenman yapıyormuş. Evet, mayasında vardı. Bir öğretmeni keşfetti. Bugün Fazıl Say'ı Fazıl Say yapan illaki bedensel özellikleri vardır ama ona da çok ciddi bir katkı sağlamış. Günde on altı saat sırf çalışıyormuş. Acaba ben on altı saat çalsam iyi bir piyano çalıcısı olabilirim ama bir yetenek olmayabilirim.
Ee, tam da bunu soracağım.
Olmak durumunda değil.
Peki sabrını, yani o yeteneği sürdürebilme e, sabrını da görebiliyor musun?
Elbette. Evet. Tabii. Çok evet.
Biraz bak.
Elbette bedensel özelliklerimizin karşılığında zaten ruhsal ve duygusal özelliklerimiz de arkadan geliyor. Bir yüze baktığımda alnının genişliği, algısı, beyni ne kadar gelişmiş ya da kısacık bir alınsa onun algısının ne kadar kısa boylu olduğu, kulaklarının net, doğru algılayabilen, çenenin güçlü, burnun yerinde, yani altın oran olması çok gerekmiyor ama yerinde ve normal boyutlarda fizyonomi, parmaklar yine öyle, boyları normal boyutlarda olan bir fizyonomide zaten her şey normal akışında gider.
Tam da buradan yola çıkarak şimdi sen ellerde önce neye bakarsın?
Evet. Bir elde önce baş parmağa bakarım. Baş parmağın bir insanın erişim gücüdür. Bu insan neler yapabilir? Baş parmağımızın dolu, yerinde, orantıda, düzgün bir orantıda olması gerekiyor. Çok daha üst düzey yöneticilerde, daha böyle C E O diyeceğimiz ama bu yönetici idari kademe falan diye algılayalım. Çünkü bir C E O enerjisi de yirmi dört binde bir, yani herkes de C E O olmak zorunda değil. E, bu yöneticilik e, fıtratını diyelim. E, baş parmağımızın çok dolu, düzgün, en az işaret parmağının birinci boğumuna kadar gelmesi gerekiyor. Yani benimki kısa bir baş parmak ama hep başarılı iş insanlarında gördüm ki baş parmakları çok dolu.
Hı.
Bir baş parmak bir elin yüzde altmış görevini görür. Yüzde, hani bakın baş parmağınız olmayınca fermuarınızı çekemezsiniz.
Yani.
Düğmenizi ilikleyemezsiniz.
Ve ne kadar çok bir kişiyle ilgili done veriyor.
Böyle çok, çok bilgi veriyor. Hatta tarihte elçi gönderildiğinde Çinliler elçilerinin baş parmaklarını keserlermiş ki karşı tarafa bilgi vermesin diye.
Hı.
Onun ne kadar güçlü, müzakerede güçlü olduğu anlaşılmasın diye o özelliği yok ederlermiş. Yine tarihte Ajan Lawrence, İngiliz ajan, ilmi sima bilgileri ve fizyonomi bilgileriyle Arap topraklarında ajan olarak başarılı olmuş.
Şimdi İngiltere bu konuda çok ileride zaten, astroloji okulu ve gizli ilimlere de çok ayrı bir merakları var ve biz işte o Kurtuluş Savaşı döneminde o dönemde çok faydalanıldığı eski eserlerden biliniyor.
Hı hı. Çok. Fransa'da çok ileri. Evet. Evet.
Çok yoğun faydalanmışlar.
Bakın bin yedi yüzlü yıllarda belki daha önce Versay Sarayı'na eleman alınırken eline bakılmış da alınmış. Belki onun ne kadar hırsız ya da yalancı olduğunu belki tespit etmek adına.
Hmm.
Bakın Versay Sarayı bile İ K kanalında kullanmış. İşaret parmağımız otoritemizdir. Bir otorite belirtisidir. Yine sağlam, sıkı, böyle hani dolu dolu yöneticinin de yine işaret parmağının güçlü, belirgin, uzun olması gerekiyor.
Hmm.
Parmaklarımızın üzerinden şöyle bir geçeceğimizi düşünürsek eğer, orta parmağımız malımızı, mülkümüzü, Tanrı'nın bize verdiği rızkı, parayı, en nihayette Yaradan'ın hazinesi bol, herkese bir rızk vermiş ama Size ait olan rızkımızı orta parmağımızdan anlarız.
Hı hı.
Altındaki tepelerden, tepeciklerden, yani ben de çok yok çok gayret sarf etmem gerekecekmiş demek ki.
Hı. <laughs>
Ama her bir parmağımızın altındaki tepelerin belirgin, dolu, net, çizgilerin kırıksız, daha böyle adacıklı zincirli değil de, çünkü adacık ve zincir beyhude çabaları, sıkıntılı dönemleri falan gösteriyor. Çizgilerimizin çok detaylı burada bakamayacağımız için. Ancak tepelerin belirgin, net olması gerekiyor.
Tam burada bir araya girmek istiyorum.
Buyur.
Sol el ve sağ elin farklı bir göstergesi var değil mi?
Tabii. Elbette. Sol elimiz kadersel, sağ elimizle yazı yazıyorsak ama sağ elimizle yaz, bir sağlaksak eğer, sol elimiz kadersel planımız, sol elimiz kadersel planımız, sağ elimizde sistemin bize verdiği yetenekleri ne kadarını realize edebiliyoruz, ne kadarını hayata geçirmişiz.
Hı. Sağlaksak. Hmm.
Mutlaka ikisi çok farklıdır. Bir elimizde on üç bin küsür çizgi var. Bunların bütün detaylarını Tanrı'nın, Yaradan'ın bize verdiği bütün imkan ve kabiliyetleri kullanıyor olsak, ki ben çok rastlamadım tamamını kullananı, kullanıyor olsak hem çok mutlu, belki de herkesin istediği işi yapabilen bir dünya yaratmış olurduk.
Değil mi?
Çünkü ülkemizde de yüzde sekseni çalışanlarımızın okuduğu okul dışında bir işte çalışıyor. Bu çalışanların da yüzde sekseni çalıştığı işten, yaptığı görevden de zaten memnun değil.
Senle bir sohbetimizde şey demiştin, işte hiperaktif çocuğu el çizgilerinden okuruz ve doğru yönlendirilmezsek bu iş okul değiştirme, iş değiştirme, en son işte eş değiştirmeye kadar, kimlik değiştirme farklıya kadar gider diye bir sohbetimiz olmuştu.
Doğru. Doğru. Dirilme. Evet. Doğrudur. Değil mi? Doğru.
O yüzden meslek seçiminde, okul seçiminde özellikle anneler ve babalar iş seçiminde çocuğa belki de verilecek en güzel hediyelerden bir tanesi bir ilmi sima danışmanlığıdır, değil mi?
Doğrudur. Biraz önceki konuşmamızda şu yüzük parmağındaki işareti de ya da bilgiyi de aktarmış olayım.
Hı.
Yüzük parmağımız aşkımız, sevdamız, ilişkilerimiz, risk alabilitemizdir.
Hmm.
E, serçe parmağımız adı üstünde bazılarının böyle ayrık olur. Özgürlük, özgürlüğümüz, ilim, bilim, ticaret alanındaki gelişmelerimizi ya da kapasitemizde serçe parmağımız verir. Mesela şöyle bir bilgi var. Bir serçe parmağı ne kadar uzunsa, yani benimki işte ikinci boğumun sonunda bitiyor. Kısa sayılır. İkinci boğumu geçen serçe parmaklara sahip olan öğrenciye İstediğiniz kadar olanakları sunabilirsiniz. O illaki bir şey olur.
Hmm.
İllaki bir şey olur.
Ba- o zaman başarının göstergesi de var ellerimizde, yüzümüzdeki çizgilerde.
Yaptığı işte elbette yani başarılı insanlarda zaten ortak parametreler çok. Ünlü ya da sanat anlamında bir yerlere gelmiş ya da evet, evet,
Tam tam da o soruya gelecektim. Kişinin tanınırlığı, tanınacağı, işte sanatçı olacağı zaten hani öngörülecek ama tanınır olacağı da elimizdeki çizgilerde, kadersel programda var mı?
ha, ha, evet. Elbette, elbette.
Yani o kişinin tanınacağı, tanınabilitesinin yüksek olacağı görünüyor, değil mi?
Yani tabii, evet.
Ben bir diğer soruya geçeceğim. Olumsuz güdüler, olumsuz özellikler, belki sapkın tercihler de elde e, görünebiliyor mu el ve yüz çizgilerinde?
Olur. Elbette. Tabii elde, yüzde, zihinsel özellikte, zihinsel kapasitesinde sıkıntı olan bir çocuğun nasıl mesela bir Down sendromlu yüzünden belli olur. Bir zihinsel sıkıntı varsa yüzünden belli olur. Sistem bunu şöyle düşünmüştü herhalde, böyle organize etmiş diye düşünüyorum. Ne o bize zarar versin ne de biz ona zarar verelim. Yani zihinsel problem zaten yüze yansıyor.
Hmm.
El çizgilerinde de bu akıl ve kalp çizgisi genelde tek çizgi oluyor. Elde, yüzde, yani zihinsel özellikte, zihinsel kapasitesinde sıkıntı olan bir çocuğun nasıl mesela bir Down sendromlu yüzünden belli olur. Bir zihinsel sıkıntı varsa yüzünden belli olur. Sistem bunu şöyle düşünmüştü herhalde, böyle organize etmiş diye düşünüyorum. Ne o bize zarar versin ne de biz ona zarar verelim. Yani zihinsel problem zaten yüze yansıyor.
Hmm.
El çizgilerinde de bu akıl ve kalp çizgisi genelde tek çizgi oluyor. Hayat çizgisi tecrübelerime dayanarak zihinsel engellilerde zihnen hayat çizgisi çok net, belirgin değil. Yani olamıyor. Yani onun hayatı belki başkasına bağlı gibi de düşünebiliriz.
Hmm.
Hayat çizgisi yarım olanlar, artık şimdi herkes bu çizgileri çok da fazlasıyla öğrendi. Hayat çizgisi yarım olanların da e, hayatta birçok şeyi yarım bıraktıklarını, belki başlangıçta, hayat başlangıcında anne baba kaybıyla başladıkları için hayatlarına da yarım başlamaları olası diye düşünüyorum. Yani çok felaket, şimdi her olay, her çizgi hayatımızda bir felaketi anlatmıyor tabii. Ciddi işaretler var. Sen bu yaşta dikkat et dediğimiz insanlar var. Ya da mümkünse ticarete girme, suistimale açıksın dediğimiz insan.
Dedi. Mesela e, özellikle çok akıllı, yani üst akıl, işte sanatçı kişilerin de yine alın yap, alına gelmek istiyorum özellikle.
Elbette. Evet.
E, alın yapısından okunduğunu, buna dair birkaç tüyo verebilir misin?
Evet. Hı hı. Evet. E, alnı geniş, Algısı da o kadar geniş.
Hmm.
Ama ifrada kaçmayacak. Bakın yüzüne göre alnı geniş insanların algısının daha seri ya da daha ince, daha ince noktaları anlayabilecek durumda olduğunu görüyoruz. Daha böyle dar akıl ya da dar alında algısı biraz daha dar oluyor. Yani alnımızın genişliği yüzümüzün yüzde altmış bilgisini de alnımız veriyor. Baş parmak gibi. Yani bir insanın hiçbir şeyini görmeyip sadece alnını gördüğünüzde bile bu insan ne kadar akıllı, ne kadar aklını doğru kullanıyor.
Hmm.
Belki aklını doğru işlere kullanıyor. Onu algılamamız, anlamamız mümkün. Daha böyle e, geniş, yani yatay ve geniş, daha sağduyulu, daha sakin ama dar, birkaç parametreyle belki olumsuzlukları söylemek de mümkün. Dar bir alın, basık bir burun, küçücük kulaklar, yani duygusallığın da ötesinde yalancılığa varacak küçücük kulaklar.
Hmm.
Şimdi bir şeyin normali e, tamam normal ama fazlasıyla küçük de fazlasıyla büyük de normal değil.
Ve birbirleriyle orantıları da aynı şekilde.
Ne? Orantılı.
Mesela
Tabii.
burun çok ilginç. Burun yapıları.
Burun, evet.
Burunla ilgili birkaç tüyo verebilir misin?
Bu Burun, burun gururumuz, örneğin burun gururumuz ama daha çok böyle şu bölgenin basık olması, yani şu kemerin olmayışı, çünkü çocukluğu sorunlu geçmiş. Ortak paydayı söylüyoruz tabii. Başka parametreleri de değerlendirmek lazım.
Tabii tabii. Yani sadece el, evet, sadece yüz, sadece burun değil, birçoğuyla birlikte orantısal bir parametre çıkartıyorsun.
Yani tek burnu basık diye, evet. Burun değil, değil, değil. Tabii ki. Biraz evet.
Daha uzun bir burun neyi gösterir?
Hı hı. Ve iyi niyeti ama böyle kalkık bir burun gururludur. Belki olduğundan farklı görünmeye de elverişli bir burun.
Hmm.
Tek başına şunu yapmak da çok doğru değil. Küçücük kulaklar duygusaldır evet ama daha da küçüğü o böyle o öyle bir ayrımdır ki yalancılığa da gidiyor.
Hmm.
Yani bunun doğru da eğitilmesi gerekiyor. Evet duygusaldır, tamam. Şimdi burası duygusal, alın ne? Yaratıcı. Yani şöyle gelip şöyle şuralar açık.
Sanatçı.
Sanatçı, yaratıcı, tasarımcı, böyle bir yüz ifadesi kulakta duygusallığı belirtiyor ve elindeki çizgilerde, tabii buradan ele de bakıyoruz, elindeki çizgilerde tepeler yerinde, parmaklar uzun, hayal gücü güçlü, ya, do, ya bir enstrüman çalacak ya da yazacak.
Uzun parmaklar.
Yani e, evet edebiyat alanında yazmaya çok elverişlidir.
Mesela dudak.
Sanat alanında, sanat alanında daha çok dudakta yine diğer parametrelerle evet.
Hı hı. Tabii birçok parametre diyeceğiz ama genel ortak bir şeyler söyleyebilirsek özel.
Evet, şöyle diyebiliriz. Dudaklarımız bizim zaten dışa açılan bir alanımız. Burada ve haz bölgemiz. Burada daha çok fiziksel arayışlarımız, yani sanatçıların şu bölgeleri geniştir. Aklını kullanan işte çalışanların bu bölgeleri geniştir. İşe çok akıl gerekiyorsa, daha böyle fiziksel alanda çalışanların, fiziksel arayışları olanların da bu bölgeleri çok geniştir. Yani yüzümüzü üçe böldüğümüzde şuradaki üçgen, buradaki üçgen ve buradaki üçgen. Yüzümüzü üçgen üçgen böldüğümüzde de her birinin de anlamları.
Bir şey sormak istiyorum. Benler.
Evet.
O benler oraya boşuna konmadı.
Boşuna tabii, boşuna konmuyor.
Hep her şeyin bir karşılığı var.
Evet, patolojik olarak sıkıntılı benleri sağlıkçılara bırakıyoruz. Ama benim tecrübelerimde ve edindiğim bilgilerin ışığında da elimizdeki benleri ve yüzümüzdeki benlerin illaki bir işareti var. Bunları da yine yüzümüzün sağında ve solunda olmak üzere ayırabiliyoruz. Renkleri önemli, renkleri. Yani patolojik bir sıkıntıyla mı ben var orada, yoksa bu bir özelliği mi aktarıyor? Ancak şurada ben hep gördüm ki avcunun içinde ben olanlar, özellikle Venüs tepesinde, astrolojide de bilirsin şu bölgemiz, özellikle Venüs yaratım, üretim, Venüs tepesinde olan benlerin daha böyle ince işler, mikro işler yapmaya daha elverişli olduğunu görüyoruz.
Mesela dudak üstündeki benlerin.
Bunların dudak üstündeki benlerin açıkçası doğru da söylemek istiyorum. Hani yanlış bir bilgi de vermiş olmayayım. Yine de diğer parametrelerle bunları incelememiz gerekiyor.
Evet, bir de
Burada önemli olan rengi. Yani renk, renk mühim.
rengi. Hı hı.
Çünkü patolojik bir sıkıntı olur. Orada bir şey değişmiş.
Hı hı.
Yani belli ki orada bir bir şey değişmiş.
Hayır, doğuştan
Oraya da o ben boşuna konmamış.
evet getirdiği benlerden.
Evet.
Ee, çok harika, çok güzel, muazzam bilgiler.
Teşekkür ederim. Yanaktaki benlerin diğer işaretlerle birlikte değerlendirilmesi gerekiyor.
Hmm. Genel olarak senin gördüğün, yani çok yanağında danışmanlarından ben gördüğün ortak bir özellik var mı?
Sahnede oluyorlar. Boyundaki benlerde, boyundaki benlerde daha çok dizi oyuncuları, buradaki sanatsal faaliyetlerde, sahnede yetenekli oluyorlar.
Hmm.
Kendini doğru gösterebiliyor boyundaki benler.
Yeteneklerle. Hani biraz önce üçgenlerden bahsettik ya.
Evet. Hı hı, hı.
Yüzde üç bölgede eşitse diye, eşit orantı varsa o, o zaman Eşit kullanıyor diyebilir miyiz?
Evet. Ee, Elbette birçok özelliğini doğru kullanıyor diyebiliriz. Yani eşit olarak evet, yani bir insanın bir tane özelliği ön plana çıkar ve onun üzerine yürür, onu geliştirir. Zaten çizgisi de gelişiyor.
Ha,
Elimizdeki el çizgileri bir ha, soru var, evet soru.
tam tam onu soracaktım.
Senin sorunu bekliyor, evet.
<laughs>
Hem de Sevinç Hanım'a da cevap da olur.
Şunu söyleyeceğim. Evet, biz bir kadersel programla doğuyoruz e, ve bu özellikle sol elimizde, değil mi?
Doğru.
E, sol elimizde e, o kadersel sağ, evet.
Tabii sol elimiz. Sağ yazıyorsak. Yoksa tersi. Sağ elle.
Ama e, sağ elle de sağlaksak sağ elde de onu ne kadar kullandığımız, kullanabilitemizi gösteriyor.
Hı.
O çizgiler değişir mi?
Elbette yıllarca takip edip de çizgilerinin çok değiştiği ya da hayatının akışını değiştirdiği çok danışanım oldu ve tan- tanıdıklarım da oldu daha çok. Bir elimizde bir işaret var. İnce, düzgün, duygusallığımız, aklımız, imajin zekamız, hayal gücümüz, her şeyimiz çok iyi. Ama bir konuya odaklanıp da o konuda bir yere geldiğinde, yani bir seviye tutturduğunda İlla ki bu taraftaki çizgilerimiz de değişiyor. Yani kabiliyetlerimiz gayretlerimizle çizgilerimizi ya değiştiriyor, bunun tam tersi de olabiliyor.
Kader,
Elimizde bir yetenek vardır, tabii vardır. Bunu hiç kullanmayız, hiç üstüne gitmeyiz. O çizgi de siliniyor.
sanat camiasıyla da çalıştığını bilerek, tanınmış insanlarla, kişilerle tanı çalıştığını bilerek, mesela böyle çok ortak özelliği, yani diyebileceğin böyle tanınmış şeye dair, kişilere dair e, birkaç tane şey alabilir miyim diyor.
Özellik mi? Eğer bir insan yaptığı işte bir yerlere geldiyse bir kere kulakları çok belirgin. Alnı net oluyor. Net, alnı geniş. Yani hani alnı ak yüzü pak derler ya, öyle.
Evet.
Ve ortada bir yiv gibi bir işaret de oluyor. Yani vadi gibi bir işareti.
Hmm.
Çene, çene güçlü oluyor.
Çene.
Mesela aristokrat, evet bir yüz dedik.
Çene. Mesela çeneli, çeneyi konuşmadık. Çeneler çok önemli.
Çene, evet. Çene çok önemli. Çene idare eder mi, idare edilir mi onun net belirgisidir. Yani çenesi belirginse o insanın hayattaki duruşu, hayata bakışı, insan idaresi, kendi işini doğru yapabilitesi, bunların hepsinde güçlü oluyor. Olumsuz parametrelerde zaten Yaradan insanın ruhuna da bu bilgileri vermiş. Hani böyle bakarsın aslında hiç ilgin yoktur ama bir şey vardır, bir iter seni insan.
Hmm.
Enerjisel olarak da bir itilirsin. Orada özellikle şu baş parmağın kısa baş parmağın şu bölümü, yani şu, şu bölümümüz, baş parmağın bu bölümümüz Kısa, topçuk, kısa ve top oldu mu o insanla da fazla tartışmamak gerekiyor.
Hmm, diyorum.
Sağ olsunlar.
Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi akşamlar.